Deniz'in Güncesi. Biz neredeyiz? Bu dünya gerçekten var mı, yoksa elimizde tuttuğumuz her şey sadece bir rüyanın parçaları mı? Gökyüzüne baktım. Yıldızlar öyle sessiz, öyle sabitti ki bir an için gözlerime inanamadım. Tıpkı bir hologram gibi varlıkları sahte ama algılanışları gerçekmiş gibi görünüyordu. Bu düşüncelerle baş başa kaldığımda fark ettim ki insanlık tarihinin en eski sorularından biriyle karşı karşıyayım. Gerçeklik nedir? Bilimin ışığında baktığımızda kuantum fiziği bize evrenin görünenden çok daha farklı olduğunu anlatıyor. En küçük yapı taşlarına indiğimizde elimizde somut bir madde değil, titreşen enerji alanları, olasılık dalgaları ve belirsizlikler var. Ünlü çift yarık deneyi elektronlar veya fotonlarla defalarca yapıldı ve ortaya çıkan sonuç şaşırtıcı. Parçacıklar gözlemlenmediğinde dalga gibi davranıyor, gözlem yapıldığında ise parçacığa dönüşüyor. Bu deney bize ne söylüyor? Görünen gerçeklik gözlemcinin bilincine bağlı olarak değişiyor. Başka bir deyişle evrenin şekli bizim ona bakışımızla belirleniyor. Örneğin bir ressamı düşünelim. O boş bir tuvali önüne koyduğunda yalnızca beyaz bir yüzey görür gibi görünebilir ama onun bakışı ve zihni tuvale renkleri, çizgileri ve derinlikleri ekler. Aynı şekilde bir insan hayatındaki olaylara bakış açısını değiştirdiğinde deneyimlediği gerçeklik de değişir. Bir kişi yoğun bir sıkıntı dönemindeyken etrafındaki her şey karanlık ve umutsuz görünür. Ama aynı kişi aynı ortamda farkındalık ve bilinçle baktığında detaylarda güzellikler ve fırsatlar görebilir. Yani dış dünya aynı kalsa bile gözlemcinin bilinci evrenin şeklini, algısını ve deneyimini belirler. Bir insan sabah uyandığında yaşadığı şehirde yalnızca gri binalar ve kalabalık yollar görebilir. Gün içinde olumsuz düşünceler ve kaygılar zihnini kapladığında etrafındaki her şey kasvetli ve sıkıcı görünür. Ama aynı kişi birkaç derin nefes alıp farkındalıkla etrafına bakmayı seçtiğinde güneşin sokaklara vurduğu ışığı, ağaçların yapraklarındaki titreşimi, bir çocuğun oyun oynarken çıkardığı sesi fark edebilir. Aynı şehir, aynı insanlar, aynı olaylar. Ama algılanan gerçeklik tamamen değişir.
Benzer şekilde bir yazar ya da filozof sıradan bir kavşağı, bir yürüyüş yolunu ya da bir pazarı kendi bilincinin derinliği ve bakış açısıyla yorumlayabilir, bir başkası için sadece sıradan bir gündüz olabilirken o kişi için aynı anda ilham verici bir sahne, bir metafor ya da bir farkındalık anı haline gelir. İşte gözlemci bilinçli olduğunda evrenin sınırları esnekleşir. Görünen gerçeklik bir sabit olmaktan çıkar ve onun yerine deneyimleyen kişinin içsel bakışı, duyguları ve algısıyla şekillenen bir dünya ortaya çıkar. Kısacası aynı olayı yaşayan iki insan aynı anda tamamen farklı gerçeklikleri deneyimleyebilir. Çünkü evrenin şekli fiziksel olarak değişmese de bilincin algısıyla yeniden kurulmaktadır. Biraz daha derine inelim. Atomların içi neredeyse tamamen boş. Elektronlar çekirdeğin etrafında dönüyor. Çekirdek bir nokta kadar küçük. Masa dediğimiz şeyin içindeki boşluk oranı %99,9 ama biz onu katı olarak algılıyoruz. Beynimiz enerjiyi ve titreşimi madde olarak yorumluyor. Yani dokunduğumuz, gördüğümüz, gerçek dediğimiz her şey aslında zihnimizin algıladığı bir enerji düzeninden ibaret. Bu noktada felsefe devreye giriyor. Platon'un mağara alegorisi, insanların gördüklerinin gölgeler olduğunu, hakikatinse mağaranın dışındaki ışıkta saklı olduğunu anlatır. Günümüz düşüncesiyle kıyasladığımızda bu alegori modern simülasyon teorisiyle örtüşüyor. Nick Bostrom'un ileri sürdüğü simülasyon argümanı, eğer uygarlıklar yeterince gelişirse birebir sanal evrenler yaratabileceğini söylüyor. Yani bizim yaşadığımız evren de bir simülasyon olabilir. Gördüğümüz her şey bir bilgisayar kodunun sonucu olabilir.
Ve kuantumun bilinçle ilişkisi, tasavvufun insan ve evren anlayışıyla ilginç bir kesişim noktası sunuyor. Kuantum diyor ki, gerçeklik gözlemciye bağlıdır. Tasavvuf ise diyor ki, evren hakikatin bir tecellisidir. Bizim gördüğümüz şeyler onun yansımalarıdır. İbn Arabi, varlık birdir, görünen çokluksa hayaldir der. Bu, kuantumun dalga parçacık kirine ne kadar da benziyor. Çokluk sandığımız şey tek bir hakikatin farklı yansımalarından ibaret olabilir. Şimdi bir adım daha ilerleyelim. Eğer dünya bir rüya ise rüyayı gören kimdir? Descartes, düşünüyorum, öyleyse varım diyerek bu sorunun temelini ortaya koymuştu. Ona göre her şey yanılsama olabilir ama şüphe eden bir bilinç vardır. Bu bilinç rüyanın gözü, hakikatin arayıcısıdır. Denizin güncesinde sorulan bu basit soru, biz neredeyiz? Aslında insanlığın en büyük sorularından biri.
Bilim kesin bir cevap veremeyebilir. Felsefe de bazen karanlıkta kalır. Ama gönül ehli, tasavvuf büyükleri bize bir ışık sunar. Mevlana, "Bu dünya bir rüyadır, ölünce uyanırsın" der. Hadislerde de benzer bir ifade vardır. İnsanlar uykudadır, öldüklerinde uyanırlar. Bu metinde hem bilimsel deneyler, hem felsefi yaklaşımlar, hem de tasavvufi görüşler birleşiyor. Kuantum deneyleri bize fiziksel dünyanın algıya bağlı olduğunu gösteriyor. Platon ve Descartes hakikatin zihinsel ve felsefi boyutunu açıklıyor. Tasavvuf ise bu hakikati ruhsal ve ilahi boyutuyla yorumluyor. Hep birlikte şunu anlıyoruz. Dünya bir rüya olabilir ama rüyayı gören bilinç hakikatin kendisidir.
Denizin güncesinde başlattığımız sorgulama artık ruhun derinliklerine doğru uzanıyor. Eğer dünya bir rüya ise bu rüyayı gören bilinç sadece fiziksel sınırlarla mı bağlı? Tasavvuf büyükleri bu soruya yüzyıllar önce ışık tutmuşlardı. İbn Arabi ruhların hakikat yolculuğuna dair şöyle der: Varlık birdir, görünen çokluk hayaldir. Ruhların her biri hakikatin bir tecellisidir. Burada çokluk dediği şey bizim algıladığımız farklı bedenler, farklı zamanlar, farklı mekanlar. Hepsi aslında tek bir hakikatin farklı görünümleri. Yani dünya rüya gibi görünse de ruhlar bu rüyayı deneyimlemek için gönderilmişlerdir ve her deneyim bir öğrenme, bir farkındalık fırsatıdır. Mevlana bu gerçeği şiirle anlatır. Görünüşler seni aldatmasın, rüya gibi dünya geçer. Ölüm uyanışa bir kapıdır. Hakikat ise senin özündedir. Matrix filminden hatırlarsınız. Neo aslında yaşadığımız dünyayı bir simülasyon olarak fark eder ve gerçek değil ötesine geçmek için seçim yapar. İşte tasavvuf bize çok benzer bir mesaj verir. Bizler gördüğümüz dünyanın ötesindeki hakikati fark edebilecek bilinçleriz. Rüyayı gören Neo gibi her insan kendi içinde bir farkındalık uyanışı yaşayabilir. Kuantum fizik ve tasavvuf farklı dillerde aynı gerçeği işaret ediyor. Gerçeklik gözlemciye bağlıdır. Bilinç ise bu gözlemin özüdür. Matrix filminde Neo bir seçim yapmak zorunda kaldığında aslında yaşadığı dünyanın bir simülasyon olduğunu fark eder. O an gördüğü her şeyin sadece bir yanılsama, algısal bir oyundan ibaret olduğunu anlar.
Filmdeki kırmızı hap metaforu, gerçeklik ile algı arasındaki ince çizgiyi temsil eder. Gerçekleri görmek cesaret ister. Çünkü çoğu insan rahatlık alanında kalmayı tercih eder. Neo'nun deneyimi bizlere bir mesaj verir. Görünen dünyaya tamamen inanmamak ve kendi bilincimizin ötesinde hakikati aramak mümkündür. Matrix'teki dünya kusursuz bir bilgisayar programı gibi çalışır. İnsanlar farkında olmadan gerçekliği yaşadığını sanır. Neo seçimini yaptıktan sonra uyku halinden uyanır ve hakikati görür. Bu süreç sadece fiziksel bir uyanış değildir. Aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir farkındalık yolculuğudur. Neo'nun deneyimi insanların kendi iç dünyalarında farkındalık geliştirebileceklerini ve rüyaya benzeyen bu dünyayı algılama biçimlerini değiştirebileceklerini simgeler. Bu metafor, evrenin doğası ve bilinç arasındaki ilişkiyi anlamak için de ilham vericidir. Tıpkı Neo'nun Matrix'te gözlem yaparak gerçekliği değiştirebilmesi gibi, insan da bilinç ve farkındalık aracılığıyla kendi algısını şekillendirebilir. Görünen dünya bir simülasyon ya da rüya gibi geçici olabilir. Ama gözlemleyen bilinç bu simülasyonun ötesine geçmenin anahtarıdır. Neo'nun yolculuğu bize hatırlatır ki gerçeklik sadece gördüğümüzle sınırlı değildir. Seçimlerimiz, farkındalığımız ve bilincimiz evreni deneyimleme biçimimizi belirler. Hallacı Mansur "ben hakkım" dediğinde insanın kendi içindeki hakikati görmesi ve dünyanın rüya gibi geçici yapısını fark etmesi gerektiğini ifade eder. Biz gördüğümüz her şeyin ötesinde kendi ruhumuzun içindeki sonsuz hakikati arayan bilinçleriz. Bu arayış bilimsel olarak kuantum gözlemleriyle örtüşür. Çünkü her gözlem gerçekliği değiştirir. Her farkındalık hakikati biraz daha görünür kılar. Modern felsefede bu konuyu destekler niteliktedir. Platon'un mağara alegorisi hakikatin gölgelerden ibaret olduğunu gösterir. Descartes, "Düşünüyorum, öyleyse varım" diyerek dünyadaki algının ötesinde bir bilinç olduğunu vurgular. Günümüzde Nick Bostrom'un simülasyon teorisi teknolojik bir Matrix olasılığı sunar. Evren bir bilgisayar programı gibi düşünülebilir. Tüm bu düşünceler birleştiğinde hem Doğu hem Batı, hem bilim hem felsefe bize şunu söyler: Dünya belki rüya ya da simülasyon ama biz rüyayı gören bilinçleriz ve hakikate ulaşmak için buradayız.
Ve işte bu noktada umut devreye girer. Eğer hayat bir rüya veya Matrix'teki gibi bir simülasyon ise, rüyanın içinde kaybolmuş gibi hissettiğimiz anlar bile bir anlam taşır. Çünkü her deneyim, her gözlem ruhun uyanışına hizmet eder.
İbn Arabi, ruh Allah'ın isimlerinin bir tecellisidir. Her tecelli bir öğrenme ve farkındalık fırsatıdır der. Mevlana'nın dizeleriyle devam edelim. Uyan, kalbini aç, gökyüzüyle denizi birleştir. Her dalga bir mesajdır, her yıldız bir işarettir. Sen uyanık olduğunda dünya da seninle uyanır. Şimdi derin bir nefes al ve fark et. Bu an, bu dakika senin için bir uyanış çağrısıdır. Bilincin ışığında her düşünceyi, her duyguyu fark et. Rüyalar ve simülasyonlar içinde kaybolmuş gibi hissetsen de sen farkındalığınla her anı gerçeğe dönüştürebilirsin. Gözlerini aç ve hisset. Dünya bir rüya ama sen uyanık olduğunda hakikat seni kucaklar. Senin gözlerin ruhunun aynasıdır. Algın evrenin yansımasını şekillendirir. Bugün farkındalığını genişletmeye, zihnini ve kalbini açmaya karar verdiğinde sıradan bir an bile mucizelere dönüşebilir. Tıpkı Neo'nun Matrix'te kırmızı hapı seçmesi gibi sen de kendi bilincinin kapısını aralayabilirsin. Her düşünce, her gözlem, her nefes bir adım, bir adım hakikate, bir adım özgürlüğe. Unutma, dünya bir rüya gibi geçici olabilir ama senin uyanık bilincin bu rüyanın ötesine geçebilir. Kendi farkındalığını keşfettiğinde gördüğün her dalga, her ışık, her nefes sana hakikatin kapılarını açar. Sadece bekle, fark et ve hisset. Evrenin şekli senin algınla belirleniyor.
Hakikati gören bir bilinçle her an, her deneyim kutsal bir anlam kazanır. Çünkü insan artık sıradan bir anın bile aslında sırların perdesini araladığını fark eder. Güneşin doğuşu sadece bir doğa olayı değil, ilahi nurun yeniden tecellisidir. Bir damla suya bakmak, kainatın sonsuz rahmetini görmek demektir. Karşılaştığı her insan, Hakk'ın farklı bir yansıması, yaşadığı her olay ruhuna işlenmiş bir ilahi ders gibidir. İbn Arabi'nin dediği gibi alem Hakk'ın aynasıdır. Bu aynada gören göz artık sadece dış dünyayı değil, içindeki sonsuz hakikati de idrak eder. Hakikati gören bir bilinçle her an, her deneyim kutsal bir anlam kazanır. Ve evet, bir Matrix'in içindeyiz diyelim. Ama bu fişi çekip kaçmak değil, kodu birlikte yazmak demek. Gerçeklik baktığın yerden biçim alıyor. Dikkatini nereye verirsen orası büyüyor. O yüzden niyetin pusula, düşüncen tohum, sözün frekans, eylemin mühür olsun. İyi düşün ki ufkun açılsın. İyi söyle ki kalpler yumuşasın. İyi yap ki dünya güzelleşsin.
Her seçim hikayenin yeni bir satırı, her nefes sahnenin tazelenişi. Korkunun değil, merhametin kodunu yaz. Öfkenin değil, adaletin. Aceleciliğin değil, sabır ve hikmetin. Çünkü sen dikkatini iyiliğe verdiğinde ekranın parlaklığı değişir. Sahne ışığı şükür ve umut tonuna döner. Şunu unutma, simülasyon da desen, rüya da desen, uyanık bir kalbin varsa oyunun dili sana hizmet eder. Yolda karşına çıkan her kişi bir öğretmen, her olay bir işaret, her durak bir yükseliş basamağıdır. Kod burada yazılıyor. Niyet, düşünce, söz, eylem, alışkanlık, karakter, kader. Döngüyü bugün kır. Zinciri bugün iyileştir. Daha derin bir nefes al ve şimdi karar ver. Ben bu dünyayı iyilikle şekillendiriyorum.